Günaydın arkadaşlar. Bugün sosyal bilgiler dersi işleyeceğiz. İsteklerimiz ve ihtiyaçlarımız konusunu işleyeceğiz inşallah. Arkadaşlar bunu zaten daha önce anlatmıştık. Ee, şimdi tekrar bir hatırlayıp üzerinde de soru falan çözeceğiz. Biraz daha pekiştirmiş olacağız. Arkadaşlar ihtiyaç ve istekler diye ikiye ayırdığımız e, insanların yaşamını sürdürürken ihtiyaç duyduğu, e, olmazsa yaşamsal faaliyetlerini devam ettiremediği bazı temel ihtiyaçları vardır. Mesela bunlar ne olabilir arkadaşlar? Ee, e, mesela yemek, yiyecek, iç, yiyecek, giyecek, barınma gibi ihtiyaçları var. Yani beslenme olmadan yaşamımızı sürdüremeyiz. Aynı şekilde mesela sağlık e, olarak bir ilaç almadığınız zaman e, hasta olup hayatınızı kaybedebilirsiniz, değil mi? Bunların hepsi bizim temel ihtiyaçlarımız. Mesela şu an işte oturduğunuz ev nedir? Bu da bir barınma ihtiyacıdır. Bu da olmazsa yine yaşamsal faaliyetlerimize devam edemeyiz. Ama bir de bunun dışında e, istekler var arkadaşlar. İstekler olmadan e, yaşamımızı sürdürebilir miyiz? Evet, sürdürebiliriz. Ama sadece istekler ne yapar burada? Mutlu bir yaşam sağlamamız için bizi e, mutlu eden şeylerdir. Mesela ne olabilir arkadaşlar? E, oyun. Şimdi oyun oynamadan hayatımızı devam ettirebilir miyiz? Evet. Peki e, oyun oynamadan mutlu olabilir misiniz? Hayır diyorsunuz, duyuyorum. Demek ki e, oyunda neymiş burada? Bir istek oluyormuş. Bu şekilde ayrıntılı bir şekilde işleyelim arkadaşlar. Evet, ihtiyaçlar mı, istekler mi? Burada bunun önceliğini anlatacağım. Bu konuyu anlatma amacımız ne? İnsanoğlu arkadaşlar isteklerde doyumsuzdur, değil mi? Sürekli daha fazlasını ister. E, düşündüğünüz zaman e, çevrenize baktığınızda ticaret işte nasıl yürüyor arkadaşlar? İnsanların bu istekleri üzerinden yürüyor. İşte biz de bu konuyu anlatıyoruz ki isteklerimizin kölesi olmayalım, önce ihtiyaçlarımızı karşılayalım diye bu konuyu sosyal bilgilerde işliyoruz arkadaşlar. İnsanların hayatlarını sürdürebilmek için ihtiyaçlar ve bu ihtiyaçların yanında bazı istekleri vardır. Yokluklarında, yani olmadığında hayati faaliyetlerimizi sürdüremeyeceğimiz ihtiyaçlarımıza temel ihtiyaçlar diyoruz. Üç tane temel ihtiyacımız var. Barınma, beslenme ve giyinme arkadaşlar.
Eğitim, sağlık, eğlenmek gibi faaliyetler bizim ihtiyaçlarımızdandır ama temel ihtiyacımız mı? Eğitim olmadan yaşayamaz mıyız arkadaşlar? Yaşayabiliriz değil mi? Bu şekilde bunlar bizim temel ihtiyacımız değildir ama karşılanmak durumundadır arkadaşlar. Bunlar istek grubuna da girmez. Yokluğunda yaşamsal faaliyetlerimizi doğrudan etkilemeyen, kişilere göre değişen, sahip olunduğunda mutluluk veren şeylere de istekler diyoruz. E bu durumda ben size soruyorum, ihtiyaçlar mı, istekler mi arkadaşlar? Tabii ki ihtiyaçlar. Mutlu ve sağlıklı bir yaşam için önce temel ihtiyaçlarımızı karşılamalı. Öncelik neymiş? Temel ihtiyaçlarımızı karşılayacağız. Daha sonra isteklerimizi karşılayacağız arkadaşlar. Önce ihtiyaçlar, sonra istekler dedik ve sorularımıza başlayalım. Şimdi görselleri bir inceleyelim arkadaşlar. Burada üç temel ihtiyacımız burada bize sorulmuş. Temel ihtiyaçlarımız nelerdir demiş. Birincisi ne olacak arkadaşlar? Resimden gördüğünüz gibi giyinme ihtiyacımız. Bu bizim temel ihtiyacımız. İki, beslenme arkadaşlar. Beslenme olmadan hayatımıza devam edemeyiz. Mesela susuz insan üç gün en fazla dayanırmış. üç günden sonra artık yaşamsal fonksiyonlarımızı yitiriyoruz. Burada da arkadaşlar bir ev görüyorsunuz. Bu da ne oluyor? Bu da bizim barınma ihtiyacımız arkadaşlar. Şöyle açalım. Beslenme, barınma, giyinme bizim üç temel ihtiyacımız. Aşağıdaki varlıklardan ihtiyaç olanları seçelim demiş arkadaşlar. Mesela su ihtiyaç mı? Temel ihtiyacımız beslenme ihtiyacı. Mesela bir giysi kıyafet. Bu bizim ne ihtiyacımızdı? Giyinme ihtiyacımızdı arkadaşlar. Evet, cips olmazsa olmazımız diyeceğim ama bu isteklere giriyor maalesef. Olmadan da hayatımızı sürdürürüz. Bunu almıyorum arkadaşlar. Şuna bakalım. Ev bizim barınma ihtiyacımız. Topi top bebeklerin olmazsa olmazı ama bu bir istek arkadaşlar. Olmadan yaşamsal faaliyetlerimizi sürdürebiliriz. Bunu da almıyoruz. Ekmek kesinlikle temel ihtiyaçlarımızdan beslenme ihtiyacına giriyor.
Doğru olanların başına D, yanlışların başına Y koyalım demiş. Bir kişinin ya da topluluğun belirli aralıklarla kazandığı paraya gider denir. Hayır, yanlış arkadaşlar. Belirli aralıklarla kazandığı paraya biz ne diyorduk? Tam tersine gelir diyorduk arkadaşlar. Bu bizim gelirimiz, maaşımız, değil mi? Evet, şuraya yanlış diyelim. Çocuklar da aile bütçesine katkıda bulunabilir. Şimdi düşünüyorsunuz. Biz çocuk olarak neydi? Çalıştırılmamamız gerekiyordu değil mi? Size bunu söylemiyor arkadaşlar. Bu ifadeyi okuduğunuz zaman ne diyor? Katkıda, yani bir faydanız olsun diye söylüyor. Faydanız olabilir mi? Evet, olabilir arkadaşlar. Ne gibi faydanız olabilir? İşte istekler konusunda sınırlı davranırsanız, dikkatli davranırsanız, neye ihtiyacınız var, ne istek grubuna giriyor, bunun dengesini kurarsanız bu noktada aile bütçesine katkıda sağlayabilirsiniz. Mesela bir bilgisayarınız var ama siz daha fazla özellikli, daha çok işte oyun oynayabileceğiniz, daha yüksek özelliklerde isteyince fiyat yükselecek arkadaşlar. Belki bin liralık bir bilgisayar işimizin e, görecekken siz dört bin beş bin liralık, belki otuz bin liralık, yani giderek e, fiyat baremi artıyor. İnsanların istekleri sınırsız çünkü. Böyle bir bilgisayar isterseniz ne olur? Aile bütçesini sıkıntıya sokarsınız değil mi? Evet, bu şekilde de istekler konusunda sınırlı davranırsak, dikkatli davranırsak bütçeye katkıda bulunabilirsiniz. üç. Beslenme temel ihtiyaçlarımız arasında yer alır demiş. Kesinlikle evet arkadaşlar. dört. Önce isteklerimizi karşılamalı, sonra ihtiyaçlarımızı karşılamaya çalışmalıyız demiş. Öyle miydi? Yoksa tam tersi miydi? Önce ihtiyaçlar, sonra istekler arkadaşlar. Tam tersi olacaktı. O yüzden bu ne olur arkadaşlar? Yanlış olur. beş. Mutlu ve sağlıklı bir yaşam için aile bütçemize uygun davranmalıyız. Evet arkadaşlar, mutlu ve sağlıklı bir yaşam için bütçeye uygun davranacağız ki bu sefer borçlar içerisinde sürünüp psikolojimiz bozulmasın diye arkadaşlar. O yüzden buna doğru diyorum. Eğitim, sağlık, eğlenmek gibi faaliyetler temel ihtiyaçlarımızdandır. Arkadaşlar soruyu okuduğunuz zaman sorunun gelişine göre sanki temel ihtiyaç gibi görünüyor. Eğitim ihtiyaçtır, sağlık da ihtiyaçtır ama burada ne demiş? Eğlenmek demiş. Eğlenmek bizim temel ihtiyacımız mı? Yoksa sosyal ihtiyacımız mı? Değil mi? O yüzden buna ne diyorum? Yanlış diyorum arkadaşlar.
Şöyle cevapları da açalım. Gördüğünüz gibi. Burada bizi nerede uyarmış? dört. Önce ihtiyaçlarımızı karşılamalı, sonra isteklerimizi karşılamalıyız demiştik. altı numara. Eğitim, sağlık, barınma gibi faaliyetler temel ihtiyaçlarımızdandır. Burada arkadaşlar bakın eğitim, sağlık, barınma demiş. Burada eğlenmekten bahsetmişti. O yüzden ne oldu? Yanlış olmuş oldu. Aşağıdaki açıklamalarla şu alttaki kavramları eşleştirmemizi istemiş. Eğitim ve oyun oynama gibi ihtiyaçlarımız nedir arkadaşlar? Bakıyorsunuz sosyal ihtiyaç, yani iki numara olacak. Yokluğunda yaşamsal faaliyetlerimizi doğrudan etkilemeyen, etkilemeyen diyorsa aklımıza zaten ne gelir? İstek gelecek. Sahip olunduğunda mutluluk veren şeyler istek, yani altı numara. Yaşamak için yiyecek ve içeceklerle sağladığımız en temel ihtiyacımız. Şimdi temel ihtiyaç demiş. Temel ihtiyaçlardan yiyecek ve içecekten bahsettiyse demek ki beslenme ihtiyacımız olacak. O da cevap üç numara. Kıyafetlerle giderdiğimiz temel ihtiyaçlarımız, bu da bizim temel ihtiyaçlarımızdan giyinmeye işaret ediyor. Yokluklarında yaşamsal faaliyetlerini sürdüremeyeceğimiz diyor. Sürdüremeyeceksek arkadaşlar nedir bu? Temel ihtiyaç olan beş numaradan bahsetmiş. Ev ile karşılaş, karşıladığımız temel ihtiyacımız, ev ile biz hangi ihtiyacımızı karşılıyoruz? Barınma ihtiyacımızı karşılıyoruz. O da dört numara. Evet, şimdi soru çözelim. Aşağıdakilerden hangisi temel ihtiyaçlar arasında yer almaz? Ev, barınma temel ihtiyacımız. Giysi, kıyafet temel ihtiyacımız. Bu da beslenme temel ihtiyacı iken oyun oynama bir sosyal ihtiyaçtır. Bu temel ihtiyaç değil arkadaşlar. Sosyal ihtiyaç. O yüzden cevabımız D seçeneği. İleride iyi bir meslek sahibi olmak ve ülkeme faydalı birey olabilmek için iyi bir eğitim almalıyım. Neye ihtiyacı varmış? Eğitime ihtiyacı varmış. Evet. Peki Elif aşağıdakilerden hangisi hakkında görüş bildirmiştir? Temel ihtiyaç mı? Sosyal ihtiyaç mı? Yoksa istekler mi? Duygusal özellikler mi? Tabii ki sosyal ihtiyaçlar arkadaşlar. Eğitim sosyal ihtiyaçlar kapsamına giriyor.
Hangisi bir öğrenci için istek olarak sınıflandırılabilir? İstek. Soğuktan korunmak için bere takma, barınma, şey, e, bere takma, giyinme temel ihtiyacıydı. Sebze, baklagil, et ürünleri falan bizim beslenme temel ihtiyacımız. Sıcak bir yuvada büyüme, barınma temel ihtiyacımız. Ama tablette oyun oynama neye giriyor? İstek arkadaşlar. Olmazsa da yaşamımızı devam ettirebilirdik değil mi? Sadece bizi mutlu etmeye yarıyordu. İstekler ihtiyaçlardan farklıdır. Evet. İsteklerimiz yerine getirilmese de sağlıklı ve dengeli bir yaşam sürmemize engel oluşturmaz. E buna göre hangileri doğrudur? Şekerleme yemek istektir. Az önce topi top örneğini vermiştik. Bu bir neydi? İstekti. Doğru. İsteklerimizin gerçekleşmesi bizleri mutlu eder. Doğru bir bilgi. Bir eşyaya sahipken yenisini istemek ihtiyaçtır. Arkadaşlar bir eşyaya sahipken yenisini istemek istek olmuş olur. İhtiyaç olmaz. O yüzden cevap neymiş? bir ve iki. Bir tablo var. Bu tabloyu inceleyeceğiz ve ok işaretiyle eşleştirme yapacağız. Kavramlardan ne demiş? Temel ihtiyaçlar, sosyal ihtiyaçlar ve istekler. Buna da örnekler vermiş tabloda. Temel ihtiyaçlar. Arkadaşlarla parkta oynamak temel ihtiyaç olamaz. Sağlıklı büyümek için meyve yemek, evet bu beslenme temel ihtiyacı. O zaman şöyle yapalım. Ee, sosyal ihtiyaçlar alalım. Az önce sosyal ihtiyaçları okumuştum. Arkadaşlarla parkta oynamak demişti. Oyun oynamak bizim ne ihtiyacımızdı? Sosyal e, ihtiyacımızdı arkadaşlar. Psikolojik açıdan buna ihtiyacımız var. Her gün dondurma yemek de ne olabilir? Tabii ki istek kapsamında kalacak. Dolayısıyla cevabımız ne olmuş oldu? A seçeneği olmuş oldu. Evet. Burada konumuzu bitirdik bu kitaptan. Şimdi bir e, ne yapalım? Etkinlik yapalım sizinle. Çocukların ifadelerini okuyalım. İstek mi, ihtiyaç mı olduğunu karar verip düğmeye basacağız. Kalem kutum var. Beğendiğim bir tane daha, e, beğendiğim bir tane daha var. Onu da alacağım demiş. E şimdi arkadaşlar bir kutusu varsa ikinciyi almak istiyorsa bu ihtiyaç mı olur, istek mi olur? Bence istek olur. Evde yemek, ekmek bitmiş. Onu almaya gideceğim demiş. Arkadaşlar bu tamamen e, beslenme ihtiyacıdır, temel ihtiyaçtır.
Ayakkabım ayaklarımı sıkmaya başladı diyorsa burada bir problem var. Bu çocuğun bir ihtiyacı var değil mi? Hafta sonu alışveriş çıkıp ayakkabı alacağız, bir ihtiyaçtan bahsediyor. Annemle domates, salatalık, peynir, zeytin alarak mutfak alışverişimizi yaptık demiş arkadaşlar. Mutfak alışverişi bizim beslenme temel ihtiyacımızdı. Çikolata yemeyi çok seviyorum. Her gün babamla çikolata almaya gidiyoruz. Bu beslenme gibi görünüyor ama arkadaşlar istek. Çikolata bir ne olmuş oldu? İstek oldu. Arkadaşlarımla bugün öğleden sonra saatlerce oyun oynadık. Arkadaşlar saatlerce kelimesi bizi burada aldatmasın. Oyun oynamak bu bizim sosyal ihtiyacımızdı. O yüzden o da ihtiyaç olarak seçtik. Ekranda yer alan ihtiyaçlar, mesela televizyon kutusunu görüyorsunuz. Depremde zarar gören ailelere ulaştırılacaktır. Kapıya tırları çektik. Birisi temel ihtiyaç tırı, birisi de sosyal ihtiyaç tırı. Bu tırların içine bu kolileri doğru bir şekilde yerleştirelim demiş. Televizyon temel ihtiyaç mı, sosyal ihtiyaç mı? Tabii ki sosyal ihtiyaç. Kıyafet temel ihtiyaç. Oyuncak sosyal ihtiyacımız. Çadır, arkadaşlar depremden bahsediyor. Demek ki bu bizim ne olacak? Temel barınma ihtiyacımız. İlaç olmazsa ne demiştik? Hasta olup yaşamımızı sürdüremeyebiliriz. İhtiyaçlardan temele giriyor. Şeker ve çikolata çok da lazım değil. Sosyal ihtiyaç. Su ve yiyecek olmazsa hayatımızı sürdüremeyiz. Kırtasiye malzemeleri eğitim kapsamında sosyal ihtiyaç olur. Roman ve kitap demiş, yine sosyal ihtiyaç. Ama battaniye yine barınma ihtiyacımız olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki şeye geçelim. İstekler kişiden kişiye değişiklik göstermez. Herkesin istekleri birbirinden farklıdır. O yüzden arkadaşlar bu yanlış bir ifade. İstekler alırken faydası çok, maliyeti az ürünler tercih edilmelidir. Kesinlikle doğru bir ifade. Temel ihtiyaçların karşılanmaması insan hayatını riske sokar. Kesinlikle doğru. İstekler her zaman ihtiyaçlardan önce karşılanmalıdır. Hayır, ihtiyaçlar isteklerden önce karşılanmalıdır.
Alışveriş listesi hazırlarken ihtiyaçlar öncelikli yazılmalı, isteklere ise bütçeye göre karar verilmelidir. Evet, bilinçli tüketicinin yapması gereken bir davranış. Ve son sayfamız. Dünyada bazı insanlar doğal kaynakların sınırlı olmasından dolayı temel ihtiyaçlarını yeterince karşılayamamaktadır. Mesela su sıkıntısı gibi. Buna göre doğal kaynakların tüm insanların ihtiyaçlarına yetmesi için yapılacak doğru davranışlar nelerdir? Su kaynağını tüketmemek için arkadaşlar ne yapacağız? Su kaynaklarının kirlenmesini sağlamak demiş. Bu yanlış bir ifade. Kağıt kullanımını en aza indirmek. Evet, ağaçlar için bizim işte kaynaklarımızı korumak adına bir önlemdir. Tarım ürünlerini tüketebileceğimiz kadar almak. Evet, doğru bir ifade. Açlık çeken milletlere yardım gönderme. Evet, doğru. Su tüketiminde israftan kaçınmak doğru bir ifade. Arkadaşlar, bugünkü sosyal bilgilerden istek ve ihtiyaçlar konusunu bitirdik.